Hekimlerin tavsiyesi, ilaçların etkisi sonuç vermemiş, bu illetin tedavisinde hiçbir işe yaramamış görünüyordu. Ya hastalığın doğası buna imkan vermiyordu ya da şifacıların cehaleti. Çünkü kadın olsun erkek olsun tıp alanında herhangi bir eğitim görmemiş şifacıların sayısı ilim irfan sahibi olanlarınkini geçip korkunç boyutlara ulaşmıştı. Ama hastalığa neyin neden olduğundan bihaberdiler. Haliyle doğru tedavi uygulamaktan da acizdiler. Giovanni Boccaccio meşhur eseri Decameron'daki bu satırları kaleme aldığında takvimler bin üç yüz elli biri gösteriyordu. O sıralar Avrupa'yı tümüyle sarsan veba salgınında işin ehli olmayan kişilerin insanlara tedavi sunabilme noktasındaki aciziyetlerine vurgu yapan bu alıntı, aradan altı yüz yetmiş sene geçtikten sonra yaşanan bu Covid on dokuz pandemisi sürecinde medyada oluşan bilgi kirliliğinde de kendini gösterdi. Bütün bu süreçte medya, hekimler ve sağlık sistemini zor bir sınav bekliyordu.
Sadece şunu söyleyebilirim. Decameron bundan birkaç yüzyıl önce, yanılmıyorsam on dördüncü yüzyılda İtalya'da geçiyor ve o zamanın Covid on dokuzu veba, veba ile uğraşılıyor. Hani doğudaki Binbir Gece masallarının batıdaki uyarlaması gibi hatırlıyorum. Açıkçası dediğim gibi çok net bir şey söylemem mümkün değil. Ya belli analojiler yapılabilir o dönemle bugün arasında. O dönemde örneğin doğudan gelmişti bu hastalık. En azından orada o şekilde ifade ediliyordu. Covid on dokuz da doğudan geldi. Ve en fazla batıda zarar gören yer İtalya'ydı. O da tabii İtalya'da geçiyor. Decameron'un geçtiği yer de İtalya. O günden bugüne ne değişti? Hani onlara bakarsak eğer aslında hem çok şey değişti hem de çok fazla bir şey değişmedi. İkisini birlikte düşünmek mümkün. Çünkü on dördüncü ya da on beşinci yüzyılda karantina vardı örneğin, bilinmeyen, hani hiç kimsenin fikir sahibi olmadığı ve korkulan hastalıklarla ilgili, tabii ki enfeksiyöz hastalıklar bunlar. Enfeksiyon hastalıklarıyla ilgili en temelde halk sağlığı uygulamaları, müdahaleleri arasında neyi görüyoruz? Karantinayı görüyoruz. Bugün neyi görüyoruz? Covid on dokuzda neyi gördük ya da karantinayı gördük. Aynı şekilde İtalya'da ki hani batıda en fazla etkilenen ülkeydi İtalya başlangıcında özellikle. İşte belli bölgelerini Emilia Romagna, Veneto, Lombardiya, kuzey kısmını karantinaya aldı. Karantina zaten Quaranta'dan geliyor, kırk demek İtalyanca. Eskiden işte bu tür hastalıklara karşı korumak için gemi ticaretinin çok yoğun olduğu dönemlerde gemiler kırk gün bekletilirmiş izole edilerek. Bugün de benzer uygulamalar var.
Yani karantinadan tamamen kopuk bir müdahale planı yapılamadı bildiğiniz gibi. Hatta Türkiye'de de benzer uygulamalar oldu. Karantina ya da izolasyon uygulamaları. Ha değişik neler var? Dijitalleşmiş karantina diyebiliriz belki bugünün koşullarına uygun olarak. Hani dijital çağda yaşadığımızı düşünürsek artık kimin karantinada olduğunu, kimin hareket edebileceğini belli bir noktadan takip edebiliyoruz. Hani panoptikon dersek ona, hani dışarıdan bakıp her bir insanın nasıl hareket ettiğini, nerede olduğunu, hareket etmesi gerekenlerin edip etmediğini, bütün bunları denetleme mekanizmalarımız var. Yani bir, bir takım dramatik değişiklikler oldu uygulamada belki ama hani e, halk sağlığı müdahaleleri açısından çok da büyük değişiklikler olmadı.
Risk iletişimi dediğimiz şey son derece önemli. Hatta daha bile kötü diyebiliriz. Çünkü pandemi sürecinde Türkiye'de profesör bile olan ya da eğitimli doktor olanlar da hepsi durumu tam kavrayamadılar. Bilimden uzak olduğumuzu gördük bir kez daha. Bu başka ülkelerde de oldu gerçekten ama Türkiye'nin durumu daha vahimdi bana kalırsa. Önünde profesör, doktor titri olan kimseler örneğin aşı karşıtlığını, hatta virüsün inkarını ifade edebildiler. Yani bu virüsün komplo teorilerine yenik düştüler. Yani önemli bir kesim. Bu e, bilimden uzak olmamızdan kaynaklandı. Herkes çok rahatlıkla oturduğu yerden konuşunca sanki olduğunu gibi bir sanıya kapıldı. Oysa bilim çok önemliydi. Her ne kadar Mustafa Kemal Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilim demişse, biz çocukluktan beri bunu görmüşsek de bunu tam olarak yerine getirmediğini görüyoruz toplumun. İşte bu bizim için müthiş bir motivasyondu. Yani biz iki bin yirmide dünya merkezlerinde nasıl aşılar, ilaçlar, tedaviler için bir mücadele yürütülüyorsa ve iki yüz yıldır, üç yüz yıldır yürütülmüşse aydınlanma mirasının izinde biz de bunu yapmak istiyorduk. Genç arkadaşlarımızla, bilime gönül vermiş, bilime adanmış bilim insanlarıyla bu uğurda çalışmayı istemiştik. O anlamda bilim olmalı ki, bilim üretilmeli ki doğru iletişimi olsun. Bizim felsefemiz bu.
Öte yandan hani bilgi kirliliği dediğimizde o dönemde de çok ciddi bilgi kirliliği vardı. Ama bu dönemde de çok ciddi bilgi kirliliği var. Hatta şu anda belki başa çıkmamızın çok daha zor olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Niçin? Çünkü çok hızlı yayılıyor bilgi. Doğru bilgi de çok hızlı yayılıyor. Bir anda müthiş bir kitleye ulaşabiliyorsunuz. Doğru bilgiyi iletmeniz belli kanallardan çok mümkün, hızlıca. Ama aynı şekilde yanlış bilgiyi iletmek de ya da kirli bilgiyi de iletmek aynı şekilde çok kolay ve mümkün. Bu dönemde kovid on dokuzda halk sağlıkçıların en fazla uğraştığı konulardan bir tanesi infodemi oldu. Yani bilgi kirliliği oldu. Gerçekten müthiş bir zaman ve enerjiyi o konuya ayırmak zorunda kaldı halk sağlıkçılar. Ha, sonuçta başarılı oldu mu? Olmadı açıkçası. Buna sadece tıp dışındaki insanlar mı katkı sundular? Hayır, tıp içinden de çok ciddi katkıda bulunanlar oldu. kovid on dokuz döneminde ilk başta hani pek çok açıklama, yanlış zamanlama veya yanlış yerde yapıldı ve doğru olmadığını zaman içinde Defalarca anlattığımız halde bazen sonuç alamadık. Yani hem içeriden hem dışarıdan bilgi kirliliğiyle uğraşmak zorunda kaldık. Bundan sonra kolay olacak mı hayatımız? Olmayacak. Aynı şekilde bu kirli bilgiyle uğraşmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Gerçekten pandemi modern çağda, yirminci yüzyılda ve yirmi birinci yüzyılda bizim için İngilizce exceptional dediğimiz, yani biricik bir tecrübe oldu. Çok farklı bir tecrübe oldu ve eşi ve benzerine rastlamadığımız bir tecrübe oldu. İkinci önemli nokta, işte özellikle geliş, yani tırnak içinde söylüyorum tabii bunları, gelişmiş olan ülkeler için enfeksiyon hastalıkları biliyorsunuz çok önemli hastalıklar grubunda değil idi. Bunu değiştirdi ve bütün dünyada hayat durdu. Yani biz inanıyorduk ki işte bizim modern dünyamız hiçbir şekilde yıkılmaz ve durmaz. Ama bunun böyle olmadığını gördük. Bu açıdan çok farklı bir tecrübe ve çok farklı bir insanlık tarihinde olay olarak tarihe geçti. Diğer taraftan bu pandemiyi farklı kılan bu konuda insanoğlunun şu ana kadar hiçbir tecrübesi olmaması ve yeni bir hastalık olması. Dolayısıyla konunun yeni ve acil olmasından dolayı bir sürü geçerli olan bilimsel paradigmalar geçerliliğini yitirdi. Buradan neyi kastediyorum? İşte biliyorsunuz normal bir makaleyi, bilimsel araştırma makalesini iyi bir dergide yayınlamaya kalktığınızda en aşağı bir altı ay bir yıl süreç yaşıyorsunuz. Niye? Çünkü belli bir kontrol, deneme, hakem sürecinden geçiyor. Fakat burada biz o bilgilere o kadar fazla ihtiyacımız var idik ki bu hakemlik süreçlerini atladık. Yani işte gönderilen ve çok çok ne diyelim yüksek impact'i olan, değeri olan dergilerde bir iki gün içerisinde yayınlandı. Her ne kadar alt tarafında not olmuş olsa bile işte bu makale hakemlik sürecinden geçmemiş. Hani e, tabir maruz görün, denize düşen yılana sarılır bağlamında zor durumda kalan kişi geçerliliği ve doğruluğu ispatlanmamış bilgiye sarılır hale geldi. Bu şekilde bir bilimsel paradigmalar açısından önemli bir değişiklik bize e, farklı bir tecrübe verdi. Diğer taraftan şimdi ülkemizde de işte bu konunun uzmanı olan kişiler biliyorsunuz şeylerde bilim kurulu kuruldu. Birçok hocamız medyada görüşlerini ifade ettiler falan. Fakat bu olay tabii sadece o sizin sorunuzun içerisinde başarısızlığın temel sebebi bu konuda uzmanların ellerinde herhangi bir etkili ilacın olmaması, aşının olmaması, özellikle başlangıç safhasında bilginin olması, olmamasından ziyade insanların bu konuda bilim adamlarına vermiş olduğu değer ve onların söylediklerini uygulayıp uygulamama noktasında da biz sorun yaşadık biliyorsunuz. İşte mesela ciddi ciddi bir beldemizde ya da bir şehrimizde vaka sayısı azdı. Belediye başkanı çıktı ki işte biz falanca çorbayı içtiğimiz için vaka sayısı az diye ciddi ciddi bunları söyleyebildi. Dolayısıyla yani burada bir bilim adamlarının statüsü sorgulanabilir. İkincisi de bizim bilim adamı ve bilgiyle olan ilişkimiz de sorgulanması gerekiyor. İşte bazı insanlar komik komik şeylere müracaat ettiler. Ama diğer taraftan belki üçüncü önemli nokta bizim bu pandemiden öğrendiğimiz, ta insanlık tarihinden beri üç aşağı beş yukarı bilinen belli hijyen kuralları var. İnfeksiyon hastalıklarına bulaşmaması için işte mesafe, maske, temizlik vesaire. Bunlar bilindiği halde ciddiye alınmayıp iyi bir şekilde uygulamadığını, uygulanmadığını gördük ülkemizde. Dolayısıyla bu nedir? Bu aslında bir ahlaki sorunu da beraberinde getiriyor. Yani bilgi olmuş olsa bile tek başına yeterli değil. İnsanların bu bilgiyi eyleme dönüştürmesi gerekiyor. İşte bu konuda da bizim yeterince toplum olarak düşünmemiz gerekiyor. Çünkü biz şunu bir araştırma projemizde tespit ettik. Farklı ülkelerde aşağı yukarı aynı önlemler alınıyor. Fakat bir ülkede başarılı oluyor aynı önlemler, diğer ülkede başarılı olmuyor. Önlemler aynı olduğu halde. Neden? Çünkü insanlar bu önlemlere uyması farklı olduğundan dolayı.
Öyle zamanlar olur ki salgın tehdidi altında toplum sağlığını koruyabilmek adına her bir bireyin özgürlüklerinden feragat etmesini gerektiren durumlar meydana gelebilir. iki bin yirmide hayatımıza giren kovid on dokuz pandemisi, halk sağlığını gözeten yasaklarıyla tam da böyle bir dönemdi. Ancak kimilerine göre bu yasaklar siyasal araçlara dönüştü, kimilerine göre ise pandemi yönetimi zaten siyasetten ayrı düşünülemezdi. Şimdi toplum sağlığının korunması ve bireysel özgürlüklerin güvencesi arasındaki bu çatışmayı değerlendirelim.
Aslında bu çok önemli etik problemleri tartışma imkanı veren bir ikilem. Bu daha da devam edecektir önümüzdeki yıllarda. Bir yanda dediğiniz gibi bireysel özgürlükler, bir yanda kamu yararı adına o bireysel özgürlüklerin kısıtlanması. Şimdi bu çelişki nasıl çözülür? Geçmiş tarih boyunca insanoğlu bu çelişkiyi çözmeye çalıştı. Bana göre bu bir şekilde çözülebilecek bir çelişkidir. Yani bu bitmez tükenmez bir çelişki değildir. Nasıl çözülebilir? Doğrudur. Bireysel özgürlükleri tamamen serbest bıraksaydık pandemiyi engelleyemeyebilirdik. Örneğin aşı konusunda veya işte kapanmalar veya maske veya başka işte kullanmalar konusunda. Ama bu anlamda mutlak toplumsal bir kamu yararına deyip çok acımasız tedbirler de alınabilirdi. İşte bunu aşmanın yolu yine bilimden geçiyor aslında. Bilim, aydınlanmış bir onam dediğimiz kavram vardır tıpta. Yani aydınlatılmış, kişilerin aydınlatılması yani eğitilmesi sayesinde kişilerin ikna yoluyla önlemlerin bilimsel yönteme oturtulmasına inanıyorum ben. Tamamen zorla da inanmıyorum. İnsan aklının doğruyu seçeceğine ön kabulümüz var. Ama birçok nedenle dünyanın geldiği nokta itibariyle insanoğlu her zaman doğruyu seçmeyebilir. Doğrudur da bazen bu ol- olabiliyor. Ama burada biz bilim insanları olarak bir insanın, bir varlığın iki bin, üç bin eski filozoflardan başladığımızdan itibaren kendi haline bıraktığımızda ve doğru bilgilendirildiğinde doğruyu seçebileceğine inanmamız gerekiyor. Biraz daha ne diyelim, eşitlikçi, fırsatçı bir yaklaşım bu felsefi olarak. O açıdan da eğitilmiş bireylerin güçlü toplumlarda bilimin doğrultusunda ikna edilebileceğine inanıyoruz.
Bunları böyle ikilikler şeklinde kurmamak bence doğru olan. Bir de hani tanımlarınıza bağlı her şey. Eğer bunu bir özgürlük, bireysel özgürlük olarak konumlarsanız evet burada bir çatışma alanı yaratırsınız. Bunlar gerilimli alanlar çünkü hep kaygan bir zeminde olduğunuzu biliyorsunuz. Ama bunu bir sorumluluk ya da görev olarak kurgularsanız bambaşka bir yerde bulursunuz. Yani bir de şunu düşünmek lazım. Bir bireyin mutluluğunu ya da refahını toplumun mutluluğu ya da refahından bağımsız düşünmek doğru değil.
Şimdi aslında burada pandemide tam klasik anlamda bizim etik çatışmalar dediğimiz, yani tıpkı bir ne diyelim terazili olan bir tartıda farklı değerlerin terazinin farklı kefelerine konması söz konusu oldu. Buradan kastettiğim şey nedir? Evet, sağlık, efendim insanın hayatı elbette ki çok çok yüksek değere sahip olan fenomenlerdir. Ama diğer taraftan bütün değerlerin neşet ettiği bir etik norm değildir sağlık. Şöyle düşünelim, işte eğer siz aldığınız önlemleri belli bilimsel kriterlere uymadan, yani ne olacakmış insanlar evde kalsın, işte yurt dışına seyahat etmesin, efendim lokantalar kapansın, işte ne olacak dediğiniz takdirde farklı özgürlükleri de aslında ihlal etmiş oluyorsunuz. İşte burada biz etikte orantılılık ilkesi dediğimiz bir ilkeyi kullanıyoruz. Yani almış olduğunuz önlemlerle elde ettiğiniz sonuçlar arasında doğru bir ilişki var mı? Yine bu önlemlerle ihlal edilen insan hakları arasında doğru bir ilişki var mı? Benim takip edebildiğim kadarıyla o süreç içerisinde bazen bu orantılılık ilkesi doğru bir şekilde gözetildi. Bazen de gözetilmedi. Kısa bir örnek vermek gerekirse düşünün diyelim işte siz gerçek anlamda doğru bilgi ve yeterli argümana sahip olmadan diyelim birden lokantaları kapattınız. İşte bir insan otuz yıl boyunca uğraştı, bir lokanta açtı. Bütün hayatını vererek işte on tane çalışanı var, kirası var vesaire. Ondan sonra bakıyor ki iflas ediyor. Belki bu insan intihar etti ya da edecek. Bir yandan hayat kurtarmaya çalışırken öbür taraftan dolaylı olarak şey yapıyorsunuz. Veya biz şunu da biliyoruz mesela, işsizlik en önemli kalp krizi faktörlerinden. Birçok insan işsiz kaldı, işine gidemedi, geçimini sağlayamadı vesaire. Onun için sonuç olarak, yani sorunuz bağlamında şunu söylemek istiyorum. Evet, söz konusu olan insan sağlığı, insan hayatı, bunlar çok önemli değerler. Fakat bütün değerlerin neşet ettiği bir etik norm değil. Onun için diğer değerlerle karşılaştırılmalı ve tartılmalı ve orantılılık ilkesine göre önlemler o kıstas çerçevesinde alınmalı ve uygulanmalı diye düşünüyorum.
Pandemi yönetimini ya da herhangi bir olayı, sağlık olayını siyasetten bağımsız düşünmek mümkün değil. Bu halk sağlığı söz konusu olduğunda çok daha belirgin. Halk sağlığının en önemli bileşenlerinden biri politikadır. Politika yapmak. Yani Eğer bir konuda karar almanız gerekiyorsa bunun politikalarla desteklenmesi gerekiyor ve kamu idaresinin de, kamu otoritesinin de bunu net olarak ortaya koyması gerekiyor böyle bir politika ürettikten sonra. Siyasi yapılar elbette belli politikaların daha rahat çıkarılıp uygulanması noktasında çok belirleyici oluyor. Sadece Türkiye için geçerli değil, halk sağlığı dünyanın neresinde olursa olsun devletten ya da politikadan ya da siyasetten daha büyük resme bakarsak bağımsız olarak düşünülemez. Yani bir halk sağlıkçı olarak politikanın daha özelde veya genelde siyasetin bu meselenin dışında olduğunu düşünmüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Hangisinin hangisinden önce olduğunu düşünmek kolay değil. Pandemiyle ilgili konuşurken hani siyasetin neyi öncelediği ya da işte pandemiyle ilgili kararların nelerden sonra geldiğini tartışabiliriz. Çünkü hani belli manipülasyonların yapıldığını biliyoruz. Sadece pandemi döneminde değil, belli dönemlerde bu tür manipülasyonlar yapılıyor. Örneğin belli kapatma kararlarının ardında seçim öncesi genç insanların çok da fazla bir arada olabilecekleri ortamların yaratılmaması motifi olabilir diye konuşuldu. Bu akla tamamen uzak bir önerimi değil, olabilir. Kesinlikle kabul etmek ya da kesinlikle reddetmek mümkün değil. Bunlar aslında iç içe meseleler. Sosyal politikadan, sağlık politikasından bağımsız bir halk sağlığı düşünülemez. Bu tür politikaların yaşama geçmesi noktasında da elbette siyasetin belirleyici bir rolü vardır diye düşünüyorum.
Şimdi Covid on dokuz pandemisinin bize öğrettiği bana göre en önemli derslerden bir tanesi bu ülkede yaşayan bütün insanların aslında aynı geminin içerisinde olduğumuz. Ve hepimizin eğer belli bir hedefe ulaşmak istiyorsak, belli bir yönde ilerlemek istiyorsak farklı görevlerinin olduğu. Ve yine bu pandemide öğrendiğimiz bütün insanların görevinin önemli olduğunu öğrendik. Yani e, siyasiler doğru karar alabilir, bilim insanları efendim doğru bilimsel kriterleri vererek bu kararların almasını sağlayabilir ama insanlar buna uymadığı müddetçe hiçbir başarı elde edemezsiniz. İnsanlar çok iyi bir şekilde uyuyor. Bilim insanları çok güzel kriterler ve bilgiler veriyor. Kötü bir siyaset var, yine başarılı olamazsınız. Yine aynı şekilde bilim adamları başarısızsa yine. Dolayısıyla yani herkesin farklı görevleri olduğu ve pandemi gibi çok kompleks ve bütün toplumu şu veya bu şekilde kapsayan bir olayda hepimizin gereken vazifeleri yapmamız gerektiğini öğrendik. Burada yine tekrar sizin sorunuz çerçevesinde siyasetin ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Yani siyaset bir, Bilimsel kriterleri göz önünde bulundurması gerekiyor. İki, almış olduğu kararlarda oluşan mağduriyet ve insan hakları ihlallerini göz önünde bulundurması gerekiyor ve orantılılık ilkesine göre bunu tartıp ondan sonra kararlar alması gerekiyor. Almış olduğu kararların arkasında durması gerekiyor.
Her şey e, siyasete kullanılabilir, araç olabilir. Bu açık, bu kesin. Yani bu birçok örnek verebiliriz tarih boyunca. Pandemide de bu yaşandı. Ama burada hekimlerin ve bilim insanlarının bağımsızlaşması bunu rahatlatan bir şeydir. Daha doğru kararlar alınmasında e, halkın bilgilendirilmesi, işte medyanın doğru kullanılması, bilim insanlarının dürüst ve gerçekten üretim içinde çalışmaları bunu engelleyebilir ve siyasetçilerle de temasının olması lazım. Yani bir iletişim çağında yaşıyoruz aslında. Çeşitli kanallarla iletişimin sağlanması lazım. Ama bilim insanları da ürettiği ölçüde güçlüdür. Yani topluma yararı olduğu ölçüde ve bunu göstererek, yani yaptığı yararın sonuçta toplum yararını bir şekilde gösterilmesi de ki buna toplumsal etki diyoruz. Bu toplumsal etkinin sağlanmasıyla toplum içinde de gücü olacaktır. Sözü daha çok dinlenecektir. Yani her ne olursa olsun sadece konuşan, sadece yorum yapan bir bilim insanı, yani nakleden bir bilim insanından ziyade bir şey üreten, yani gerçekten üretimci bilim insanlarının ağırlığı daha fazladır. Çünkü üretim yapan onlardır. Aşıyı onlar yapacak, tedaviyi onlar yapacak ve bunu doğru da anlatırlarsa hakikaten siyasetçi de bunu dikkate alacaktır. Çünkü siyasetçinin de toplumun yararına çalıştığını kabul etmek durumundayız. Şu ya da bu şekilde, yani eksi artı bir sürü şey olabilir ama nihayetinde o tarafa doğru gitmek durumundadır.
Pandemi sürecindeki kaotik ortamın hekimleri ikilemde bıraktığı bir diğer etik mesele de hasta triyajı oldu. Yepyeni bir hastalıkla karşı karşıya kalan sağlık sisteminin Covid hastalarını önceleyerek diğer hastalıklarla ilişkili ölümlerin artışına sebebiyet vermiş olması etik açıdan kabul edilebilir midir?
Adalet ilkesi sağlık sistemimizin en önemli etik ilkelerinden bir tanesi. Şimdi bu adalet ilkesi söz konusu olduğu zaman biz birkaç çeşit adaletten bahsediyoruz etikte. Bunlardan bir tanesi mevcut kaynakların adil dağıtılması. İkincisi ihtiyaçlara göre adil dağıtılması. Üçüncüsü de insanların adil bir şekilde bu kaynaklara erişebilmesi. Şimdi yine daha önceki bir sorunuzla ilişkili olarak etiğindeki temel etik normun insanlık şerefi olduğunu söylemiştim. Nedir insanlık şerefi? İnsanlık şerefi insanı en değerli varlık kıran bir etik normdur. Neden insanlar insanlık şerefine sahiptir dediğimiz zaman sadece ve sadece insan oldukları için. Yaşlarından, ırklarından, cinslerinden, dini aidiyetinden, efendim siyasi görüşünden bağımsız olarak her insan çok değerlidir. Eğer bu etik normu biz sağlık sistemimize aktarırsak, ki aktarılması gerektiği kanaatindeyim ben, o zaman kovid on dokuz hastası kanser hastasından daha değerli değil. Değil mi? İkisinde de insanlık şerefi aynı, dolayısıyla hiçbir farkı yok. Ama burada tabii şöyle bir sorun yaşandı. Özellikle aşı olmadığı dönemlerde hatırlarsanız elimizde hiçbir şey yok. Yani işte yoğun bakım yatağını vermezsek bu kişi ölecek.
Ama işte belki kanser hastasının ameliyatını, ki o ameliyattan sonra yoğun bakıma ihtiyacı olacak, belki erteleyebiliriz. Ama çalışmalar şunu gösterdi bize. Mesela Almanya'da elektif, yani planlanabilir dediğimiz ameliyatların üçte biri bu pandemi döneminde ertelenmiş. Takdir edersiniz ki işte efendim bu ameliyat ertelendiği takdirde işte metastazların oluşması, efendim kanser hastalığının tedavisinin gecikmesi ve hatta ölümlerin artması söz konusu ki bu bilimsel olarak da ortaya konmuş. İşte burada bir denge ortaya kurmak gerekiyor. Bu bir. İkincisi de belki şimdiden bu pandemiden ders alarak biz buna triyaj diyoruz biliyorsunuz. Yani seçiyoruz ve kaynakları adil bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Bu duruma gelmeyecek bir sağlık sistemi oluşturmamız lazım ki her insan adil ve eşit bir şekilde sağlık hizmetlerine kavuşabilsin. Burada belki bir noktada eklemekte fayda var. Ben o zamanlar iki bin yirmi Mart ayında biz Alman Etik Konseyi üyesiydim o zaman. Bir rapor yayınladık. O raporda bizim yapmış olduğumuz tavsiye mesela yaşın yoğun bakım kaynaklarını dağıtırken bir kriter olmaması gerektiği. Çünkü genç insanla yaşlı insanın arasında insanlık şerefi bağlamında bir fark yok. Ama maalesef bazı Avrupa ülkeleri her ne kadar bunlar resmiyete intikal etmemiş olsa bile işte İtalya ve İspanya gibi oradaki hekimlerin işte efendim huzur evindeyse yaşlı kişi Covid olmuşsa yer olmadığından dolayı yoğun bakıma dahi götürülmüyor bunlar. İşte yaşlı bunlar nasıl olsa dayanmaz. Bunun ben yanlış olduğuna inanıyorum. Çünkü bir insan yaşından, cinsiyetinden, ırkından bağımsız bir şekilde değerlidir. Sadece burada tabii şunlar göz önünde bulunabilir. Tıbbi kriterler. Yani gündelik hayatıyla ve bedenini çok kötü kullanmış kırk yaşındaki bir insanın genel sağlık durumu seksen yaşındaki bir insandan daha kötü olabilir. Eğer yaş tıbbi açıdan bir anlamı varsa rasyonel bir şekilde kullanılabilir. Yoksa sadece yaşlı olduğu için insanları bir takım sağlık hizmetlerinden mahrum bırakmak insanlık şerefine aykırı bir davranıştır.